Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün beşinci ünitemizle beraberiz. Bu ünitemizde demokratikleşme çalışmalarını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yeni kurulan ülkemizde daha demokratik bir siyasi ortam oluşturmaya çalışacak Mustafa Kemal. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz en başından beri bir ilke için mücadele ediyoruz. Ne ilkesi? Tabii ki milli egemenlik ilkesi. Bu milli egemenlik ilkesini gerçekleştirebilmek için bir araca ihtiyacımız var arkadaşlar. O da nedir? Tabii ki siyasi partilerdir. Bizler siyasi partilere oy vererek bunların aracılığıyla egemenlik hakkımızı halk olarak kullanmış sevgili arkadaşlar.
Oluyoruz.
Peki bir ülkede bir tane mi parti olmalıdır yoksa birden fazla mı siyasi parti olmalıdır? Elbette birden fazla siyasi parti olmalıdır. Çünkü birden fazla siyasi parti olduğunda daha demokratik bir ortam oluşmuş olur. Örnek verelim. Birden fazla siyasi parti varsa birden fazla düşünce var demektir. Demokratik ortamlarda herkes düşüncesini söyleyebilme özgürlüğüne sahiptir biliyorsunuz ki. Ve bizler düşüncelerimizi siyasi partiler aracılığıyla ifade ettiğimiz için ne kadar fazla siyasi parti o kadar fazla düşünce demek, değil mi? O yüzden bizler arkadaşlar görüş farklılıklarının bol olduğu çok partili yönetimleri daha demokratik buluyoruz. Ancak tek partili yönetimlerde, yani bir tane parti olduğunda sadece görüş farklılıklarının daha az olduğu gözlemleniyor. Yine aynı şekilde çok partili yönetim olursa eğer arkadaşlar bu partilerden birisi iktidar partisi olur. Yani ülkeyi yöneten parti olur. Fakat diğer partilerde iktidar olan bu partiyi daima denetlemek için vardır. Yani arkadaşlar çok partili yönetimlerde hükümet sürekli denetlenir. Hükümet denetlenirse hükümet denetlendiğinin farkında olarak iş yapar ve bu da hükümetin hata payını azaltır arkadaşlar. Yani kafasına göre iş yapmaz. Onun dışında aynı şekilde arkadaşlar çok partili yönetimlerde farklı görüşler mecliste temsil edilme imkanı taşır. Yani ben mesela halk olarak X düşüncesine sahibim ama X düşüncesinde herhangi bir parti yok. O zaman ben yönetime katılmaktan vazgeçiyorum ve oy hakkımı kullanmıyorum. Bu durumda yönetime katılan insan sayısı daha az oluyor. Yani tek partili yönetimlerde arkadaşlar yönetime halkı daha az miktarda katmış oluyorsunuz. Çünkü insanlar düşüncesinin karşılığı olan bir parti bulamıyor. Ancak çok partili yönetimde yönetime katılan insan sayısı artacağından yine tekrar aynı noktaya çıkıyoruz. Daha demokratik oluyor diyebiliriz. Yine tek partili yönetimde arkadaşlar dediğim gibi halka yönetim, yönetime halkın katılımı kısıtlıdır. Görüş farklılıkları az olur. Daha az demokratiktir ve arkadaşlar hükümetin denetlenmesi daha nedir? Zor olur. Çünkü tek bir parti var, o da zaten kafasına göre iş yapıyordur.
Peki biz Atatürk döneminde kaç tane siyasi parti oluşturduk? Arkadaşlar Mustafa Kemal döneminde üç tane siyasi parti oluşuyor. Birincisini yani ilk partiyi zaten kendisi kuruyor. Onun adı da Halk Fırkası. Yani bugünkü C H P'dir arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üçte kuruyoruz. Yine aynı şekilde bin dokuz yüz yirmi dörtte C H P'den hemen bir yıl kadar sonra Kazım Karabekir tarafından Doğu Cephesi'nin komutanı hatırlarsınız ki Terakkiperver Fırkası kuruluyor. Bu da zaten çok geçmeden yaklaşık bir yıl sonra kapatılıyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor son olarak arkadaşlar otuz yılında, yaklaşık bir altı yıl kadar sonra Fethi Okyar tarafından kuruluyor. Mustafa Kemal'in yine yakın arkadaşlarındandır diyebiliriz. Bu da çok geçmeden kapanıyor ve çok partili hayata uzunca bir süre kırk altı yıllarına kadar ara veriliyor diyebiliriz. Sebeplerini konuşacağız. Şimdi partilerimizi bir tanıyalım. Öncelikle Cumhuriyet Halk Fırkası ile başlayalım. Bu parti ilk kurulduğunda yıl bin dokuz yüz yirmi üç arkadaşlar ve ismi Halk Fırkası. bin dokuz yüz yirmi dördü gösterdiğinde yıllar, yani Cumhuriyet falan ilan edildikten bayağı bir zaman geçtikten sonra ismi Cumhuriyet Halk Fırkası olarak revize ediliyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Cumhuriyet Halk Partisi olarak revize ediliyor ve fırka kelimesinden parti kelimesine geçiliyor. Bugünkü C H P partisi oluşmuş oluyor. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk siyasi partisi olması açısından çok önemlidir. Zaten kurucusu ve ilk genel başkanı da kimdir? Mustafa Kemal'dir arkadaşlar. Bu açıdan da bizler için önemli bir parti. Onun dışında Cumhuriyet Halk Fırkası sevgili gençler tüm inkılapları yürürlüğe koyan ve uygulayan partidir. Yani bahsedeceğimiz, bahsettiğimiz hatta dördüncü ünitede anlattığımız bu bütün inkılapları, ilkeleri sahip çıkan, inkılapları yürürlüğe koyan parti C H P'dir. Özellikle cumhuriyetçilik, laiklik ve devletçilik ilkelerine çok bağlı ve çok önemser arkadaşlar. Bu parti ekonomide mesela ne modelini benimser? Devletçilik modelini benimser. Devletçilik modelini hemen hatırlayalım. Devlet artı özel sektör teşvikiydi. Onun dışında arkadaşlar Halk Fırkası yirmi üç yılında iktidarı olarak bin dokuz yüz elli yılına kadar ülkeyi yöneten partidir. Oldukça uzun bir süre iktidarda kalmıştır diyebiliriz. Zaten iktidarda olduğu dönem boyunca sürekli ilerleyen, işte, e, düzenli ilerleyen bir siyasi parti varlık göstermemiştir sevgili gençler. Onun dışında Mustafa Kemal arkadaşlar hem bu partinin başkanlığını yapmıştır hem de Cumhurbaşkanlığı yapmıştır diyebiliriz. Yani aynı zamanda hem parti başkanlığı hem de devlet başkanlığını yürütmüş diyebiliriz. Tamam mı? Onun da dışında sevgili gençler ikinci siyasi partimiz Terakkiperver. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Bizim için Halk Fırkası'nın içerisindeki çatlaklardan oluşmuş bir muhalefet partisidir. Dikkat! Demek ki bizim ilk muhalefet partimiz Terakkiperver olacak. Şimdi bu Halk Fırkası'nın kurucuları en başta bir kere Kazım Karabekir, tamam mı? Şöyle bir kodlayalım.
Kazım Karabekir. Daha sonra Ali Fuat Cebesoy diyebiliriz. Ondan sonra Refet Bele diyebiliriz. Ondan sonra Adnan Paşa diyebiliriz. Adnan adı var. Daha sonra Rauf Orbay diyebiliriz. Ve burayı da yok sayabiliriz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmaya karar verenleri bu şekilde kodlayabiliyoruz. Bunlar C H P'nin üyeleriydi. Ancak daha sonra aralarındaki fikir çatışmalarından dolayı partiden ayrılmaya karar verdiler. Ve arkadaşlar şöyle bir şey oluştu. Bunlar bizim için, e, aynı zamanda asker olan, yani ordu mensubu olan kişiler. Ha, fark ettiyseniz hepsi komutanlarımız. Bu kişiler ordudan, ordu ile siyasetin birbirinden ayrı olması gerektiği için ordudan daha sonra işte ayrıldıklarını ilan ederek milletvekili olarak devam edeceklerini ilan ederek ordudan çekiliyorlar arkadaşlar ve bu partiyi kuruyorlar. Terakkiperver ilerlemeyi seven demek arkadaşlar. Dediğim gibi az önce bu bizim ilk muhalefet partimizdir. Hatta şöyle de inceleyebiliriz. İlk muhalefet partimiz aynı zamanda ikinci de siyasi partimizdir diyebiliriz. Muhalefet arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Eleştiren demektir. Yani iktidar partisinin dışındaki partilere muhalefet partisi diyoruz biz. Onun dışında bunların ilk genel başkanı Kazım Karabekir'dir. Kazım Karabekir aynı zamanda kuruculardan biliyorsunuz. Onun dışında ekonomi anlamında C H P devletçilik modelini benimserken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberal ekonomi modelini savunmuştur diyebiliriz. Liberal ekonomi neydi arkadaşlar? Ekonomide devletten ziyade özel sektörün ağırlıklı olması gerektiğini savunan bir ekonomi modeliydi. Çok da önemli değil yani detayı. Onun dışında E, bu partinin sonu arkadaşlar, bu partinin bir e, propagandası olacak. Bu parti şöyle bir slogan öne sürüyor. Diyor ki bizim partimiz halkın inancına saygılıdır. Yani dinine saygılıdır. Arkadaşlar din konusunda bu kadar hassas olunan bir dönemden bahsediyoruz. Yani laiklikle ilgili inkılaplar yapılmış. Dördüncü ünitede hatırlarsınız. Bununla ilgili isyanlar, ortalık zaten karışık. E, halifeciler, saltanatçılar ve cumhuriyetçiler olarak keskin bir ayrım var halk arasında. Böyle karışık bir dönemde siz kalkıp böyle bir propaganda öne sürerseniz tabii ki sizi ne olarak nitelendirirler? Laiklik karşıtı olarak nitelendirirler. Dolayısıyla laiklik karşıtı olan bütün ayaklanmalar bir anda beliri vermeye başlar. İşte ortalık karışır, Şeyh Said isyanları çıkar falan filan derken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası için şöyle bir algı oluşur. Demek ki bu parti şöyle konuştuktan sonra onun bu konuşması laiklik karşıtlarını cesaretlendirdi diye bir algı oluşur. Dolayısıyla bu inkılapları desteklediği ve cesaretlendirdiği gerekçesiyle de bu parti bin dokuz yüz yirmi beş yılında hemen kapatılır diyebiliriz.
Bu partinin bir düşüncesi var arkadaşlar. Bunlar diyorlar ki bir cumhurbaşkanı aynı anda parti başkanı olmamalı. Parti başkanı olursa diğer partilere eşit mesafede yaklaşamaz. Cumhurbaşkanı parti başkanlığından istifa etmeli ve tarafsız olmalı der. Aynı zamanda bu partinin bir düşüncesi daha var arkadaşlar. Bunu ha onu da söyledik zaten. Liberal ekonomi modeli. Bunları halletmiş olalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir bakış açısıyla yaklaşmalıyız bu konuda bu, bu, bu konuya. Şöyle düşünün. Şimdi C H P'den sonra ilk kurulan muhalefet partisi buydu. Yani biz ilk kez Terakkiperver Partisi'ni kurarak çok partili hayatı denemiş olduk. Ama o da başarısız oldu çünkü bu parti kapatıldı çok geçmeden. O zaman bizim ilk çok partili hayat denememiz başarısız oldu da diyebiliriz. Bu açıdan çok önemli. Onun dışında diğer e, muhalefet partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası. Arkadaşlar bu bizim kaçıncı muhalefet partimiz? İkinci muhalefet partimiz diyebiliriz, tamam mı? Peki kaçıncı siyasi partimiz? Üçüncü siyasi partimiz diyebiliriz. Şimdi bu parti nereden doğuyor? Bu partinin bir kere kurucusu Fethi Okyar arkadaşlar. Fethi Okyar Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlarından. Aynı zamanda hatırlarsanız bu adam bizim ilk meclis başkanımız. Fethi Okyar'a Mustafa Kemal ricada bulunuyor. Diyor ki hani bizim ekonomik kalkınma anlamında farklı görüşlere de ihtiyacımız var. Yani ekonomi anlamında farklı görüşler taşıyan bir parti kurabilir misin diye bir ricada bulunuyor. Mustafa Kemal'in teşvikiyle Fethi Okyar partiyi kuruyor. Peki arkadaşlar Fethi Okyar aynı zamanda partisini kapatıyor. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyorduk veya da biliyorduk, en azından öğrenmiş olduk. Arkadaşlar Fethi Okyar neden kurduğu partisini tekrar kapatsın ki diyeceksiniz. Şundan dolayı kapatıyor. Arkadaşlar rejim karşıtları, yani rejim karşıtından kastım Cumhuriyet rejiminin karşıtları ne yapıyorlar? Terakkiperver Partisi kapatıldığı için Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde sızmaya başlıyorlar. Parti bir anda rejim karşıtlarının doldurulmasıyla beraber artık amacından saptığı fark ediliyor ve bu nedenle Fethi Okyar kurduğu partiyi yeniden kapatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Fakat şunu da unutmayın. Şimdi bu parti ekonomik anlamda farklı bir görüş kazandırsın diye kuruldu. E, C H P devletçilik modelini benimsiyorsa bunlar da ne modelini savunacaklar? Liberal ekonomi modelini savunacaklar diyebiliriz. Bunun da dışında sevgili arkadaşlar, şimdi biz ikinci kez muhalefet partisi oluşturduk. Yani ikinci kez çok partili hayatı denedik ve ikinci kez çok partili hayat denememiz yine başarısız oldu. O zaman arkadaşlar şu algı oluşur. Denilir ki demek ki bizim Türk halkı henüz çok partili hayata hazır değil denir. O zaman arkadaşlar uzunca bir süre çok partili hayata ara verilir ve ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar, onu da zaten bir sonraki ünitelerimizde anlatacağız Demokrat Parti ile beraber. Şimdi geldim demokratikleşme çalışmalarımıza karşı oluşan tepkilere. Arkadaşlar Cumhuriyet ilan edildi, milli egemenlik ilkesi güçlendi.
Ve e, laiklik alanında bazı yenilikler yapıldı. Rejimi ve laikliği, inkılapları yok etmek isteyen bir takım güçler oluşacak. Şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi isyanlar ortaya çıkacak. Bunlardan birkaçı şimdi anlatacağız. Şeyh Said isyanı, Kubilay olayı vesaire vesaire diye devam eder. Arkadaşlar önemlilerinden birisi Mustafa Kemal'e suikast girişimidir. Suikast girişimini bir anlatalım. Suikast arkadaşlar öldürme girişimi biliyorsunuz ki. Bizim T B M M'de milletvekilliği yapan bir adam var. Ziya Hurşit diye bir adam. Bu Ziya Hurşit ve arkadaşları arkadaşlar Mustafa Kemal bir suikast planlıyor. Amaç az önce söylediğim gibi tamamen Cumhuriyeti ve inkılapları ortadan kaldırmak. Eğer Mustafa Kemal'i öldürürlerse tüm bunlara son vereceklerine inanıyorlar. Ancak arkadaşlar suikastın bir parçası olan Giritli Şevki dediğimiz adam ki Giritli Şevki suikastın şurasında. Bu adamlar suikasti gerçekleşecek ve arkadaşlar limandan Giritli Şevki, motorcu Giritli Şevki bunları Yunanistan'a kaçıracak diye bir plan söz konusu. Ancak Giritli Şevki arkadaşlar daha sonradan bir ihbar mektubu yazarak suikast girişimi tabii ki engelleniyor gençler. Ve e, tabii ki hemen İstiklal Mahkemelerinde, İstiklal Mahkemelerinde güzelce Ziya Hurşit ve arkadaşları yargılanıyorlar. Mustafa Kemal'in bu konuyla ilgili söylediği çok önemli bir söz var. Diyor ki benim naçiz yani aciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Yani arkadaşlar diyor ki bir Mustafa gider başka Mustafa'lar gelir. Yani benim vücudum bir beşer vücudu elbet bir gün toprak olacak. Ben tabii ki bir gün öleceğim. Ama mesele benim vücudum değil ki. Ben ölsem bile Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır demeye çalışıyor. Mustafa Kemal burada ne kadar vatansever, ne kadar cesur, ne kadar e, fedakar olduğunu bir kez daha göstermiş oluyor diyebiliriz. Cumhuriyetimize, rejimimize yönelik tehditlerle devam ediyoruz. Bu tehditlerden birisi ve hatta en önemlisi Şeyh Said İsyanı'dır arkadaşlar. Şeyh Said İsyanı'nı hatır, e, anlatmadan önce şöyle bir hatırlatma yapalım size. Hatırlarsanız Lozan Antlaşması'nda çözemediğimiz bir konu vardı. O da Musul meselesiydi. Arkadaşlar Musul sorunuyla ilgili şöyle bir şey söylenilmişti. İngiltere ve Türkiye arasında daha sonra ikili görüşmelerde halledilmek üzere Lozan'da bu konu çözülemeyerek ertelenmişti. Peki arkadaşlar İngilizler daha sonra ne yaptılar? İngilizler Musul sorununu yaşadığımız, Musul görüşmelerini yaptığımız bu yıllarda bizim ülkemizin içerisinde başlayan bu Şeyh Said isyanını destekledi. Şeyh Said isyanı tamamen laikliğe, inkılaplara ve rejime karşı yapılan bir isyandı arkadaşlar. Cumhuriyet rejiminden kurtulmak istiyorlardı ve eski rejimi yani saltanatı, halifeliği geri getirmek istiyorlardı. Bu rejim karşıtı ayaklanmayı arkadaşlar bu İngilizler desteklemeye başlamışlardı. Bu arada sevgili gençler, bizler için rejime karşı çıkan ilk isyandır diyebiliriz.
Bu ayaklanma bu.
Peki meşrutiyet rejimine karşı çıkan ilk isyan neydi?
O da otuz bir Mart olayıydı. Ama Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyanımız Şeyh Said isyanıydı.
Sevgili
Arkadaşlar biz bu isyanı bastırmak için Takriri Sükun Kanunu çıkarıyoruz. Yani sessizlik, sükunet kanunu. Bu sessizlik, sükunet kanununa aykırı davranıp isyana katılan herkes bu kanuna istinaden yargılanıp cezalandırılıyor o dönemde diyebiliriz.
İsyan
İsyanın sonuçlarına baktığımızda ise sevgili arkadaşlar, bu isyanın bizim için içeride ve dışarıda bazı sonuçlar doğurduğunu görüyoruz. Örnek veriyorum, işte biz bu isyanla uğraşmaktan dolayı dışarıda Musul meselesiyle yeteri kadar ilgilenemiyoruz. Bu nedenle Musul'u İngilizlere kaptırıyoruz. Dışarıda bizim için bir sonucudur. Bu nedenle buna dış politika sonucu diyebiliriz. Yani dışarıda İngilizlerle olan münasebetimizde olumsuz sonuçlanan bir şeye yol açtı. Onun dışında arkadaşlar bu isyan bittikten sonra bizde şöyle bir ampul uyanıyor. İşte diyoruz ki ha, bu isyan başladığına göre bu isyandan önce ne oldu? Bu isyan tetikleyen şeyler neler olabilir? Hmm, Terakkiperver Partisi demişti ki biz halkın inancına saygılıyız. Bu isyancılar bu adamlardan, yani bu partinin bu söyleminden cesaret almış olabilir diyerek arkadaşlar Terakkiperver Partisi'ni kapatıyoruz. Peki Terakkiperver Partisi'nin kapatılması iç politika mıdır, dış politika mıdır? Elbette bizler için iç politikada bir gelişmedir. Ülkemizin içindeki siyasi ortamla alakalıdır. Yine arkadaşlar bakın, biz Terakkiperver Partisi'ni Şeyh Said isyanı nedeniyle kapattığımız için E, ilk kez çok partili hayata geçiş denememiz başarısız olmuş oldu. O zaman çok partili hayat denememizin, geçişim, geçiş denememizin başarısız olması da Şeyh Said isyanının bir sonucu mudur dolaylı olarak? Evet. Peki iç sonucu mudur, dış sonucu mudur? Tabii ki iç politikada bir sonuçtur. Çünkü yine ülkenin iç siyasi konjonktürünü ilgilendirir diyebiliriz. Arkadaşlar Cumhuriyete yönelik tehditlerden önemli olanlardan birisi de tabii ki Kubilay olayı, yani diğer adıyla Menemen olayıdır. Menemen olayının mantığı şudur arkadaşlar. Bizim Kubilay diye bir asteğmenimiz var. Bu asteğmenimizin içinde bulunduğu, şehit edildiği bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Menemen İzmir'in ilçesidir, tamam mı? İzmir'in ilçesi Menemen'de görev yapan Kub-, Kub-, asteğmenimiz Kubilay var. Derviş Mehmet dediğimiz adam ve arkadaşları inkılaplara, cumhuriyetlere, cumhuriyeti yok etmeye yönelik bir isyan başlatıyorlar bulundukları bölgede. İzmir'in Menemen ilçesinde bu isyan başlayınca arkadaşlar tabii ki e, Asteğmen Kubilay da engellemek istiyor, bir harekete geçiyor. Kubilay ve arkadaşları, özellikle bekçi, iki tane bekçi bu isyanı engellemeye, Derviş Mehmet ve arkadaşlarını engellemeye çalışırken şehit ediliyor arkadaşlar.
Ve
Yine bir olay daha ve bu nedenle yine çok partili hayata geçiş denemelerinin e, ertelenmesi gerektiğine kanaat getiriyor. Arkadaşlar Menemen olayına Mustafa Kemal o kadar üzülüyor ki Menemen'i yakın diyor. Yani o kadar da üzücü bir olaydır diyebiliriz. Ee, şimdi gençler, Cumhuriyete yönelik tehditler tabii ki bu söylediklerimle sınırlı değil. Bu üç tane dört tane ile sınırlı değildir. Bunlar günümüzde de hala devam etmektedir. Darbe girişimleri de yine aynı şekilde Cumhuriyeti yönelik, yok etmeye yönelik tehditler içerisinde yer alır. Çünkü darbe dediğimiz şey e, halkın kararıyla yönetime gelmek değildir. Halkın kararıyla yönetime gelen kişiyi yönetimden indirip yönetime el koymak demektir. Bu nedenle on beş, en yakın tarihte işte on beş Temmuz'da yaşanan darbe girişimini de yine Cumhuriyete yönelik bir tehdit olarak algılayabiliriz. Yeni, işte yeni müfredata giren bir konu olduğu için tekrar sorularda karşınıza gelebilir yeni sene içerisinde L G S'de. Arkadaşlar zaman zaman içeriden, zaman zaman dışarıdan Cumhuriyetimiz tehdit altında kalır. Darbeler, isyanlar, askeri müdahaleler vesaire bunlar hep içeriden tehditlerdir. Ama zaman zaman dışarıdan da tehditlerle karşılaşıyoruz diyebiliriz. Beşinci ünitemiz bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.